Değerli dostlar, herkese selamlar. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi tarafından sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Şimdiden hayırlı olsun. Lütfen bu ilanı da kaçırmayın. Bugün başladı, yani 22 Şubat'ta başladı ve 8 Mart 2023 tarihlerine kadar devam etmiş olacaktır. Ve yine ilan metni için bakmış olduğumuzda 2022 yılına ait kamu personeli seçme sınavı B grubu puan sıralaması esas almak suretiyle sözleşmeli personel alımı yapılmış olacaktır. Peki pozisyon itibariyle bakmış olduğumuzda neler var? Büro personeli alımı yapılmış olacaktır. Bunun haricinde tekniker alımlar var. Bilgisayar olsun, elektrik ve elektronik şeklinde. Destek personellerinden alımlar yapılmış olacaktır. Şoför olur, basit bakım, aşçı şeklinde pozisyon adına bilgiler mevcuttur. Tabi hangi pozisyon adına başvuru yapıyorsanız lütfen bu aranılan nitelikler bilgisini detaylı bir şekilde incelemiş ve bu şekilde başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Örnek olması açısından yine bakmış olduğumuzda örneğin 8 adet büro personeli alımı yapılmış olacaktır. Erkek adaylar başvurularını yapabilirler ve orta öğretim mezunu olmanız ve kpss P94 puan türünden de en az 70 ve üzeri puan almış olmanız gerekiyor. Veya askerliğini yapmış veya muaf olmanız yeterlidir şeklinde bu pozisyona başvuracak adaylar için bilgiler mevcuttu. Ve yine ilan metni için bakmış olduğumuzda genel ve özel şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Tabi bunları incelemiş olacaksınız. Yine örnek olması açısından incelemiş olalım birkaç tanesini. Örneğin kamu haklarından mahrum bulunmamak veya tercih edilecek pozisyonun karşısında yer alan şartları taşıyor olmanız gerekiyor. Yine bakmış olduğumuzda 2022 yılına ait kpss B grubu sınavına girmiş olmanız ve orta öğretim mezunları için P94, ön lisans mezunları için P3 puan türü esas almış olacaktır. Yine ilan metni için devam ediyoruz. Bakmış olduğumuzda herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız ve yine bakmış olduğumuzda ilan edilen pozisyonlar adına özel ve genel şartlara da sahip olmayan adaylar değerlendirmeye alınmayacaktır. Ve son olarak çeşitli KK ile kamu görevinden çıkarılanlar kesinlikle başvuruda bulunamayacaklardır maalesef. Lütfen bu şekilde detayları incelemiş ve bu şekilde başvurunuzu yapmış olacaksınız. Başvurunun yeri ve şekli içinde bakmış olduğumuzda bu görmüş olduğunuz açık adreste üniversitenin web sayfasında yer alan başvuru formunu da tam ve eksiksiz bir şekilde doldurmak suretiyle istenilen belgelerle birlikte şahsen başvuru yapıyorsunuz. Ve yine müracaat için istenilen belgeler bilgisine bakmadan önce burada bir not daha var. Buna da bakmış olduğumuzda olumsuz durumlar için not düşmüşler. Süresi içinde yapılmayan başvurular, eksik belgeyle yapılan başvurular, talep edilen nitelikleri taşımayan adaylar için başvuruları, Posta veya diğer yollarla yapılan başvurular kesinlikle işleme almayacaktır. Ve müracaat için istenilen belgeler bilgisi de mevcuttur. Bunları detaylı bir şekilde incelemiş olacaksınız. Ancak hemen bakmış olalım. Örneğin 2022 yılına ait KPSS sınav sonuç belgesi veya başvuru formu veya bunun haricinde diploma mezuniyet belgesi olsun. Erkek adaylar için askerlik durum belgesi, bir adet fotoğraf şeklinde istenilen belgelerle birlikte üniversite tarafına iletmeniz gerekiyor. Ve başvuruların değerlendirmesi ve yerleştirme sonuçlarını itibariyle bakmış olduğumuzda ilan edilen pozisyon sayısı kadar asıl ve yedek kazanan adayların listesi olsun. Atanmaya hak kazanan adaylardan istenecek belgeler veya diğer hususlar falan, tüm bu bilgiler bu görmüş olduğunuz internet adresinde yayınlanmış olacaktır. Ve tabii ki de ilan edilen boş pozisyon adedi kadar aday ataması yapılmış olacaktır. Ve tabii evraklarını teslim eden adaylar için atamalar tamamlanmış olacaktır. Umarım sizlere yönelik bir ilan duyurusu oldu. Lütfen diğer tüm alımlar adına da kamu alımları kapısı sayfasını takip etmeniz tüm güncel alımlar adına yeterli olacaktır. Lütfen bu video için de ayrıca beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.